Arkadaşlar, bu videoda sizinle ViewSonic X1, X2 düz versiyonlar ve Pro versiyonlar için özel HDR renk ayarlarını paylaşmak istiyorum. Öncelikle ben cihazı Pro versiyon olmasına rağmen bir harici Google TV ile kullanıyorum. Bir tık daha hızlı olduğu için. Bağlantı yaparken de bakın şu şekilde Almanya'dan özel bir askı aparatı aldım. Bu teleskopik bir askı aparatı. Hem uzayabiliyor. Aynı zamanda malzeme kalitesi çok iyi. İçinden de kabloları gizleyerek geçirdiğim için bakın şu şekilde iki tane uzatma HDMI kablosuyla çıkıyorum. Bir tanesi duvardaki Digiturk'e, bir tanesi de Google Chromecast'e gidiyor. Harici olarak Google Chromecast kullanıyorum çünkü bir tık daha hızlı oluyor. Onun dışında aparat çok başarılı. Hem kabloları gizleme açısından hem de ince detaylı ayarlar konusunda gayet mutlu ettiğini söyleyebilirim. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Almak isteyen varsa Amazon Almanya'dan tercih edebilir. Ortalama 10 gün içinde geliyor zaten. Herhangi bir gümrük vergi sorunu yok. Şimdi gelelim kullandığım özel HDR ayarlara. Öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Cihazda hangi kaynaktaysak o kaynakta ayarlar değişebiliyor. Yani siz eğer bu bahsettiğim ayarları Smart Sistem'de yaparsanız HDMI 1'de ayarlarınız sabitlenmeyecektir. Siz hangi kaynakta izliyorsanız o kaynakta Smart System, HDMI 1 ya da HDMI 2 o kaynakta ayar yaptığınızdan emin olun. Bir de bunun şöyle bir ayrımı var. İçerik HDR olmalı. Size bahsettiğim ayarları yaparken mutlaka arka planda gerçek HDR içeriğin açık ve ekranda oynayabiliyor olmasından emin olun. Mesela atıyorum Netflix'i açın. Burada bakın üst tarafta yazıyor HDR diye. HDR olmadığı zaman bakın burada HD yazıyor. Bu mesela direkt 4K HDR değil. Şu anda HDR bir içerik açtım. Ve ayarları göstereyim size. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Şu anda bulunduğunuz kaynak hangi kaynakta ayarlarsanız bu bahsettiğim ayarlar orada sabit kalacak. Bu ayarları aynı zamanda HD içerikler için de yapmanızı tavsiye ediyorum. Açıkçası ayarı iki kere yapacaksınız. Şöyle göstereyim. Öncelikle Renk modumuzu filme alıyoruz. Şuradan gelişmişte ışık kaynağı ayarları. Burada ışık kaynağı modumuz Dinamik Siyah 2. Siyah performansı ve kontrastlar için önemli bizim için bu ayar. Şu anda ekranda HDR bir içeriğin açık olduğundan emin oluyoruz. Dinamik Siyah 2'deyiz. Hatta bakın şu anda benim cihaz 637 saat oldu. TV niyetine kullanıyoruz nasıl olsa lamba ömrü çok uzun olduğu için bu cihazları. Sonra bakın renk modumuz filmde. Renk sıcaklığımız 7500'de. Burada kırmızı kazanım 10, yeşil kazanım 40, mavi kazanım 40. Geri dönüyoruz. Gelişmişe giriyoruz. Gelişmişte renk 47, netlik 19'da. Renk yönetimine giriyorum. Burada birinci renk R, renk tonu 10, doygunluk ve kazanım 110'da. G'ye birinci renk G, renk tonu 18, doygunluk 100, kazanım 100. Birinci renk B, renk tonumuz 20, doygunluk ve kazanım 100'de. Birinci renk C, renk tonu eksi 20, doygunluk 102, kazanım 90. Birinci renk M, renk tonu 42, doygunluk 93, kazanım 105. Birinci renk Y, renk tonu eksi 38, doygunluk 110, kazanım 108. Zaten başka bir ayar yok. Tekrar başa döndü. Videoyu yavaşlatıp ya da durdurup zaten bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu moddayken HDR içerikler çok çok iyi. Aynı zamanda normal HD içerikler için de mesela televizyon kanalları, Digiturk vesaire mutlaka bu ayarları yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem OLED TV LED canlılığına en yakın renkler hem de HDR performansı çok yüksek. Ayrıca hani film izlerken insanların suratları böyle çok kırmızı değil. Bu kendi denemelerim sayesinde bulduğum ayarlar. HDR HLG ayarında OTF yüksek, bu da otomatikte. Bu renkleri ayarlamanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra da kendi kişisel zevkinize göre renkleri değiştirip ayar yapabilirsiniz. Burada HDR değil, bakın yukarıda yazıyor sol üst tarafta HD bir içerik. Bunu açtığım zaman da ayarlarım daha farklı olacaktır. Tekrar baştan bu ayarları yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem HD'de hem HDR'de iki kere ayarladığınız zaman bir daha ayar yapmanıza gerek kalmayacak. Cihazı en güzel performansla kullanmaya devam edeceksiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.